7yirmi4 YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. 13. haftayı da geride bıraktık. Sürpriz sonuçlarla karşılaştık. Beşiktaş 12 puan birden aldı bu hafta diyebiliriz. Değil mi hocam?
Evet, bu hafta ilk önce ben de hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sen hoş geldin hocam.
<laughs> Hoş bulduk.
Hepiniz hoş geldiniz.
Sen yokken hoca biz bu programda başkaydık ama sen geldin değiştik.
Yok. Şimdi <laughs> bu hafta harbiden çok sürpriz sonuçlar oldu.
Hiç haftalarda olmadı zaten. Tek bu hafta oldu.
Yok ama bu hafta
Ay pardon. Telefonum çaldı hoca, yapacak bir şey yok.
Hayırdır öyle Gökhan?
Karagümrük yanıyor hoca, Karagümrük hoca bir saniye.
Karagümrük yanıyor. <laughs>
Burak'cığım sana bu tespihi hediye ediyorum.
Burak sana herhalde.
Diagne penaltısından sonra Karagümrükler yanmıştır.
Şimdi boynuna geçir, boynuna. <laughs>
Sen bunu al. Yediğiniz golden sonra sabır tespisi olarak kullan canım benim.
Gökhan boynuna geçirseydin.
Ya.
Eyvallah sağ ol. Eyvallah sağ olasın.
Çek sabır tespisi, sabır tespisi. Karagümrük yanıyor. <laughs> Allah'ıma çok şükür Beşiktaşlıyım bak ha.
Tesbih için teşekkür ediyoruz.
Afiyet bal şeker olsun canım benim.
Neyse.
Akşama sabır da çek.
Biz o zaman Karagümrük demişken Karagümrük Galatasaray maçıyla başlayalım hocam.
Güzel bir maç oldu. Son dakikaları çok çekişmeli bir maç oldu.
Aynen.
Yani o maça konuşacak çok şey var. Ben sadece demek istediğim 90 artı 12 oynandı. 102. dakika mağlubiyet golünü yediler.
105 dakika oynandı.
105 olabilir.
İlk yarıda da 3 dakika uzatma, 105 komple.
Yani hepimiz bir şey söyleyeceksek zaten bu konuda sonra devam konuşuruz. Ben Karagümrük'ü tebrik ediyorum. Haklı bir galibiyetti.
Ben ilk kez bu sezon Galatasaray'ı bu kadar kötü gördüm. Plansız, konsantrasyonu sıfır olan bir takımdı bu hafta. Pozisyon bulamadı, ileri çıkamadı.
Aynen.
Bu da neye kaynaklanıyor? Şöyle diyeyim, 2-3 haftadır kazanan kadroyu bozmak istemedi. O kadroda belki kalitesi buraya kadardı o oyuncular grubundan.
Kaleye şutları yok.
Penaltı var.
Penaltı, yani
Penaltı var.
<laughs> Penaltıdan şut attı.
penaltı dışında kaleye şut yok.
Ya inanılmaz bir olay.
Sen ne diyorsun Erman?
Galatasaray'ın kaleye şutu yok.
Gökhan, siz ne diyorsunuz maçıyla ilgili?
Valla ben fazla konuşmak istemiyorum da benim tek demek istediğim bu Diagne aradığı penaltı kadar gol arasa ceza sahası içinde kesin dün 3-4 tane gol atardı belki. Bu adamın aklı fikri haksız penaltı almak arkadaşlar.
Aynen.
Ve buradan da çok kınıyorum ben bu Diagne'yi. Adam gibi top oyna kardeşim. Çık orada penaltı arama kardeşim ya. Haksız penaltı arama. Çık adam gibi golünü at, yenersiniz. Ama haksız penaltı aramayın. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Kanka Diagne arıyor.
Diagne arıyor.
<laughs>
Ya canım kardeşim öyle bir şey demek istemedim ben.
Ah, akşama Nusret'te görüşürüz yine yapacağız.
Ya şimdi ben doğru diyorum. Ben de mesela şimdi bu haftaki maçlarda hani Galatasaray takımı doğru diyorsun. 2-3 hafta önce övdüğümüz Galatasaray oyunu oynayamadı. Bir gerçek. Ama bunu da Karagümrük'ü takdir etmek lazım ki oynatmadı.
Evet. Kesinlikle Karagümrük çok iyiydi.
İkincisi zaten evet ondan sonra da son dakikalarda harbiden çok çekişmeli oldu. Çok da sert bir maçtı.
Güzel maçtı.
Ama Gökhan kardeşim ismini söyledi.
Zevk aldık canım, Allah yukarıda.
Harbiden Diagne'nin penaltı konuşuruz sonra daha detaylı da öyle böyle bir penaltı aldılar. Fatih Hoca hep isyan ediyordu. Maçlar çok kısa oynanıyor, az oynatıyor diye hani uzatmaları. Bu hafta uzun oynattılar ama maalesef
Aynen.
Hocam en kötüsü de o zaten ya.
mağlubiyetle bitti.
Bir şeye itiraz ediyor, ondan sonra oluyor hocam.
Aynen.
En kötüsü o ya. Bu çıkıyor mesela, daha önce de var onun.
Ya o zaman itiraz ettiği o zaman doğru yapıyor.
Ya ben bir şey soracağım ya.
Fatih Terim'in daha önce de var öyle bir çıkışları.
Doğru.
Hemen yapıyorlar ama 2 hafta sonra.
Ben bu hafta dikkat ettim de böyle bir Almanya liglerinde de serttim. Abi bizim maçlarda hep uzatma 8 dakika, 10 dakika, 12 dakika. Ben Almanya liglerinde bugün baktım, dün de baktım Bundesliga'ya.
Harbiden ya böyle bir şey yok lan, yemin ediyorum ya.
3 dakika, 4 dakika.
2 dakika 3 dakika bitti.
Abi bizde 6 dakikadan aşağı yoktu bu hafta.
Hocam beIN Sport mesai ödüyor.
Ya
Ondan sonra kulüplere para vermiyor.
Acaba <laughs> doğru bence de.
<laughs>
bizdeki olay şu.
Karagümrük gol attıktan sonra hatta bizim arkadaşımız Fatih bize Erman'la ikimize mesaj attı.
Ha.
Gerçi Erman'a atmış da Erman da bana attı. Ben de almış gibi oldum.
He.
Onun demesiyle Allah'ın sopası yok yani.
Güzel. Aynen.
Allah'ın sopası harbiden yok.
Aslında başlığı Fatih Topçunar attı. Allah'ın sopası yok diye. Çünkü Galatasaray hakemi Fatih Terim atıldıktan sonra kazandı hocam. Bir hakem hani 360 derece döner ya.
Aynen.
Hakem Fatih Terim'i attıktan sonra Galatasaray lehine 360 derece döndü.
Yalnız
Ama hakem maç içerisinde de kötüydü.
Yo iki takıma da kötüydü.
Bakın bakın şimdi çok kötüydü.
İki takıma da kötüydü.
Ama kazandı yani. Fatih Terim onu atılırken kazandı yani.
Maç içerisinde çok kötüydü. İkili mücadelelerde olsun. Top kapıyor adam. Top kaptığı topa faul çaldı hakem.
Hangi hakemi gördük biliyor musun? Rizespor Galatasaray şampiyonluk maçındaki hakemi gördük.
o son dakika orada da Diagne penaltı atmıştı yine.
Tabii hocam. Adam hocam uğraştı ya. Bak orada oldu ama burada olmadı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ya zaten artık öyle bir şey oldu ki yani maçta hakemler, takımlar zaten kötü. Ligimizin harbiden kalitesi düşük.
Çok düşük ya.
Hocalar da dışarıdan çok agresif. Ama hakemler de bir o kadar da kötü maç yönetiyor. Yani her iki taraf hani şimdi desek ki maçı sertlik mesela Karagümrük belki hani kime daha çok şey oldu, bir penaltıda belki Galatasaray'a doğru biraz döndü. Ama abi genelde şeyleri çok kötü.
Çok kötüydü.
Çok kötü maç yönetti abi.
Yani dışarıda hocalar çok agresif.
Kötü maç yönetti.
İlk yarı falan kötü değildi ama hoca gözünü seveyim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi hocam?
Yok bak
Arda girdikten sonra olay değişti yani.
Hayır, yönetimleri kötü.
Arda girdikten sonra hoca değişti.
bir tane faul pozisyonu oldu. O faulden sonra dedim ki bu maçta penaltı olur. Eğer o faul orada faul Biglia'da hatırlıyor musun hocam?
Aynen Bilgi.
Biglia'nın ayağından top çaldı.
Aynen. Devam
Karagümrük kalesinin önünde oluyor bu olay.
Aynen.
Orada Film koptu.
Ondan sonra hakem pat 180 derece döndü.
360.
Şimdi biz hakeme gelmeden önce çünkü hakemle ilgili
Yok 180 olsun.
Ama Fatih Terim'in de orada o bağırmaları, o hakaretleri yapması gereksiz yani.
Yalnız
Sonuçta boş statta oynuyorsun. Herkes de duyuyor.
Bak Serdar Aziz'in atılma pozisyonuyla birebir aynı ha. Ben sana söyleyeyim bak.
aynen hepsi ya o anla.
Serdar Aziz giderken VAR'a bir şey söyledi.
Hiçbir şey demedim. Aynen doğru.
Kafamda elime dedi attı. Biz ne dedik burada? Demiştir. Başka bir şey demiştir dedik.
Demiştir aynen. Aynen.
Ama onu duyamadık.
Fatih Terim'de de var aynısı.
Onu duyamadık.
Bence o lafa atmaz hakem.
Ama Fatih Terim'de duymuşlar herhalde, dışarıdan duyuluyormuş galiba.
Bence atmamalı.
Duyulmuş canım. Bütün spor yazarları falan hepsi duymuş.
Ama orada çünkü harbiden bayağı itiraz.
Biz televizyonda duyduk zaten.
Yani şimdi bak hocam bu Bein Sport bilmiyorum ne yapıyor, <laughs> ne ediyor, neyin kafasını yaşıyor da.
Takımlar protesto ediyor biliyorsun her hafta.
Ya hocam 17 takıma da aynısını ya. Yani 20 küsür takıma da aynısını yapıyor. Ya arkadaş şu görüntüleri ya adam gibi ver. Ya eskiden neler veriyorlardı hocam ya. Magazin veriyorlardı eskiden ya.
Harbiden.
sahanın
Yemin ediyorum.
Tamam da
içine giriyorlar abi.
Tabii canım.
Galatasaray maçında da 120 dakika top oynandı. Adamların süresi 3 dakika. 3 dakika sana sunabilir.
Yalnız şimdi bu hakem...
Tamam doğru söylüyorsun da
3 dakikanın içinde sana ne yapabilsin adam?
Şimdi hakeme geleceğim ben. Hakemle ilgili çok çarpıcı detaylar geldi elime.
Şimdi ben genel olarak maçla ilgili söyleyeyim. Ben maçı harbiden güzel bir maçtı.
<laughs> hakem nerede çalışıyormuş? Koçbank'ta mı?
Şimdi bak <laughs>
Yok.
<laughs>
maç güzeldi. Karagümrük'ü harbiden takdir etmek lazım.
Evet, tebrik ederiz.
Bugün mesela ben bir arkadaşla konuştum. İşte yine ya isim vermem de şimdi o da hocalık yapıyor.
Kim? Futbolcu mu yoksa hocam?
Şimdi şey değil, Karagümrük'le ilgili o da çok olumlu konuştu. Artı ben dedim ki ya o Süleyman Hurma dedim, Süleyman abi dedim harbiden yıllardır zaten biliyorsun Kayseri bizon Kayseri yapan adam.
Süleyman
Sonra Trabzon, hani futbolu bilen bir kişi olduğu için o da tanıyor.
aynen.
Sonra bana dedi ki ben dedim ya o öndeki oyuncular işte Ndiaye falan onları sayıyoruz böyle. Dedi ki çok dedi ucuz miktara alınmış oyuncular dedi.
Endao.
Yani şimdi rakamlar dedi hani söyledi bana, şimdi söylemeye gerek yok dedi. Ama dedi ki lan dedim bu hani yok dedi çok ucuz. Genelde de boşta olan oyuncuları aldılar zaten diyor. Abi akıllı iş yapmış. Takımı çok iyi, çok diri, top oynuyor. Yani benim düşüncem bu, eğer bu kendini bozmazsa bu Karagümrük, eğer seneye de biraz daha takviye ederlerse herhalde seneye bir Başakşehir gibi yukarılarda hep göreceğiz.
Ben
Hocaları da çok sakin, çok terbiyeli bir adam ya maşallah.
şu Süleyman Hurma'nın bir röportajını izledim. Evini barkımı sattım. Bu kulübe yatırım yaptım diyor. Ben onu size yollarım. Çok da güzel konuşuyor. Biz hala diyor şu an 10 yıl geriden geliyoruz dedi.
Karagümrük olarak mı, futbol olarak mı?
Futbol olarak. Türk futbolu sadece Karagümrük atmıyor.
Yalnız bugün ben de duydum, sen de bu lafını kestin. Dedi ki zaten bizim şu an en büyük sıkıntımız sahaları yokmuş herhalde.
Evet.
Her hafta dedi bir sahada oynuyoruz. Hatta dedi Galatasaray maçı sonra o da bir açıklama yaptı. O da hakemden çok versin, yansın aşağı yaptı. Galip geldiği halde yani dedi hakemle ilgili dedi konuşacak çok var ama söylemedi. Ama bir dert yandı. Stadımız yok. Ben de maçı oynarken dedi, her gün dedi başkan aramaktan dedi yoruldum ve artık dedi hani sahamız bozuluyor, veriyor vermiyor şeyinden. Ben dedi bu maçı yani en kötü dedi Galatasaray bile Türk Telekom Arena'da oynamayı kabul edecektim dedi. Eğer hani İstanbulspor sahibi vermeseymiş.
Canım böyle her hafta Galatasaray'ı yeneceklerse gelsinler arenada oynasınlar Beşiktaş Vodafone stadında.
Hayır yani şey yani ben şey yok. Şey demek istediğim. Hani özgüvene bak yani.
Nerede Beşiktaş neydi?
Vodafone.
Vodafone.
Ağzımdan kaçtı olsun.
Vodafone ne lan? <laughs>
<laughs> İnönü stadı bitti.
Hayır demek istediğim Burak. Özgüven yani demek ki başkan o kadar rahat ki diyor ki ben bu maçı diyor gerekseydi diyor. Eğer izin alamazsak Vodafone'da bile oynamaya razıydım diyor.
Seve seve. Başımızın üstünde yerin var.
Veya Türk Telekom'da Galatasaray'la orada oynardık.
Yeter ki yensinler.
Yani tebrik etmek lazım.
Bir Şenol Can hocaları var. Kimse tanımaz.
Aynen.
Gaziantep'te uzun yıllar oynadı. Sol bekti.
Sol bek.
Biliyorsun değil mi hocam?
Aynen. Ya
Şimdi en genç antrenörlerden bir tanesi yani ligde. Gerçekten de yani iyi ilerliyor. Bu kadar bu oyuncu grubunu tutup da bir şeyler anlatabiliyorsa eğer bir adam, bir hoca,
bence hocanın
yani Nagelsmann gibi,
Güzel transfer de yapmışlar şimdi.
bak şimdi bence hocanın en büyük şansı şimdi bak bu çok önemli.
İki tane transfer.
Arkasında olan bir başkan futboldan gelen biliyor. Şimdi bu oyuncuları hoca mı transfer etmiştir, etmemiştir.
O çok önemli işte ya.
ama idare etmek de önemli.
Şimdi önemli de ama şimdi o önemli. Ama şimdi bir de transferi yaparken hem takıma uyan hem de iyi oyuncu getirmek çok önemli.
Adam gemiyi almış, dümeni vermiş ya.
Aynen. Şimdi belki de hani şimdi Süleyman Hurma futboldan geldiği için şimdi ben şimdi hoca olsam adam yıllardır futbol içinde, Türk futbol içinde olduğu için oturup dinlersin. Hani bir şey öğrenebilirsin o şeyden. Şimdi ama şimdi bizim çoğu kulüplerin başkanı bir yerde holdingi var. Orayı yönetir gibi gelmiş başkan olmuş kulübe. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Tüpçüler var.
Ha bununla ilgili de bu hafta Saffet Sancaklı bir güzel konuşma yaptı. Gören duyan oldu mu?
Evet, fazla borçlanma dedi. Ha, borçlanma demedi.
Ama işte çok
Fazla borçlanma.
Fazla borçlu.
güzel konuştu. Onu da mesela o da mesela şimdi hani dedi ya başkanların çoğu holding yönetiyor. Holding yönetici gibi geliyor burada diyor şey yapıyor. Kendi holdinglerini çok iyi yönetiyor. Borç yapmadan kulüplere geliyor. 2 senede anasını ağlatıyor kulüplerin.
Abi kendi holdingini borcu kendi ödüyor çünkü.
Borçtan kendine gelemiyor. Aynen. Onunla ilgili bir yasa çıkarmak istiyor kanun.
Çıkarsınlar.
Çıkarsa bence de çok iyi olur.
Bence de.
Neyse Galatasaray'a dönelim. Tebrik ederiz Fatih Karagümrük'ü.
Abi Fatih Hoca
Ya şimdi Galatasaray kaybetti, kaybedebilir ama ben şeye anlam veremedim. O son dakikada deplasmandasın zaten. Bir puan sana iyi bir puan bence Karagümrük'te. Yani son dakikada bütün oyuncuların önünde olmasına anlam veremedim.
10 kişi kalmışlardı o yüzden herhalde.
şimdi orada ben doğru şeyden katılacağım size neden? Fatih Hoca tribünde olmasa belki o son dakika şey olmayacak, heyecan, panik olmayacak belki. Fatih Hoca'nın da ben oradan eleştiriyorum mesela. Hani olabilir takımını koruyor, bağırıyor, kızıyor. Orada ne geçiyor hakemler bilmiyoruz arada. Ama Fatih Hoca belki son dakika orada aşağıda olsaydı
Ama Fatih Terim Donk'u her zaman yolluyor ileri.
Ama bir şey söyleyeceğim hocam.
belki orada şimdi
O pozisyon Demba Ba'nın Manchester United'daki pozisyonuyla aynı değil. Oradaki Galatasaraylı var.
ama şimdi bak ben bir şey söyleyeceğim.
Yani o kadar da boş değildi o çocuk yani.
Orada ama bak pozisyonlar hep neden yaratılıyor?
İki topla
Ali Yavuz mu? Genç bir oyuncu girdi içeri.
Aynen.
Son ben birbirinden sonra ben zaten Galatasaray maçı çevirecek. Çünkü öyle bir baskı kurdular ki ama hayır hakemle alakası yok artık.
tabii canım hakemi gördükten sonra tamam dedik biz artık maç gitti.
Orada harbi bir bir yakalamışsın. Bir de o şeyle geliyorsun. Karagümrük'ün de bir şeyini kırdın orada direncini.
Kırmızı kart. Kırmızı kart dedi.
Ama orada Ali Yavuz kardeşimiz genç bir oyuncu.
3 tane hata yaptı.
3 tane hücuma çıkarken bir Arda'ya vermek istedi, out'a attı. Bir de araya pas atmak istedi, atamadı.
Birinde yanlış.
Bir tane de en son zaten golün pasını o verdi. Geriye çıkardı. İşte Karagümrük kaptı uzun top. Mustafa Pekdemir'in de hakkını vermek lazım. Yani hem topu çok iyi aldı. Gidip golü attı. Belki ben diyorum ki hani bu
Mustafa
Hoca kırmızı kart,
Mustafa Pekdemir değil.
ha Mustafa değil şey
kırmızı kartı yalnız Ali Yavuz verdi tabi.
Mevlüt Erdinç.
Mevlüt Erdinç.
Mevlüt Erdinç.
Ali Yavuz'un sayesinde oldu kırmızı kart beyler yani.
Hayır ama yok şey.
Orada yanlış pas vermese Ali Yavuz dışarı çıkmasa Roko demeyecek orada hocam penaltı ver penaltı ver diye.
Yok ama şey ondan değil.
Yani onun sayesinde atıldı.
Ya o zaman o atılmak istemiş. Sen orada
Ben
<laughs> Tamam canım ama orada pozisyon ilerlese belki Roko da
kırmızı kartı savunmaya gerek yok.
yok
kırmızı kart yemeyecek yani.
Roko'ya savunmaya gerek yok ama.
Gökhan ondan değil.
Roko orada diyor ki
Ben şeye gelecektim. O pozisyon genç oyuncu yapabilir ama bir hayır bak şimdi ondan değil.
tamam da Ali Yavuz'u da öldürmeyelim yani. Adam da çocuk da kırmızı kart aldırttı.
Arkadaş orada hata yapıyor ama belki bir Fatih Hoca kenarda olsa
Ben karşıyım hoca. Bu gençleri öldürtmeyeceğiz ya, bu kadar basit.
İşte bu yüzden Galatasaraylılar üzgün değil bu mağlubiyete.
Yani oynasınlar yani bunlar.
oynasın, biz oynamasın demiyoruz ki.
Yani ezmeyin adamları, oynasın.
Ben ama sen dinlemiyor ki.
Adam orada babalar gibi kırmızı kart dedirtti Roko'ya ya.
<laughs> Bir dinlemiyor ki. Ben diyorum ki Fatih Hoca orada olsa Erman'cığım müdahale eder misin şu arkadaşa?
Dinlemem hoca, ben dinlemem onu. Hayret bir şey ya.
Buyur hocam bana anlat.
Evet.
Ya yok orada Fatih Hoca kenarda olsa belki çocuğa diyecek ki arkadaşa genç hoca sakin ol, topu tut.
<laughs>
Çünkü yönlendirmesi lazım orada birisi.
Olabilir tabii canım ya.
Ama o maçın paniğinde ben inanmıyorum ki orada yedek yardımcı hocaların biri hepsi artık öyle kaptırmışlardır ki kendi maça.
Aynen.
Takım da dahil. Orada hani orada bir lider, biri hoca orada sakin kalması lazım. Orada diyebilir mesela. Top Ali'ye geldi, biz bunu yaşadık. Ben de hocalık yaptım. Çünkü seyirci yok. Sesini duyurabiliyorsun. Ali topu tut, sakin ol, bekle derse hani ben ondan eleştiriyorum. Hoca belki kenarda yoktu. Son dakikada
Vallahi hocam ben
Ya bir işin
Niye hocam kendin diyorsun seyirci yoktu sesini duyutturabilirdi. O zaman oturduğu yerden de Fatih Hoca sesini duyutturabilirdi bütün futbolculara.
tribüne atıldıktan sonra artık olmaz.
olmaz bence de.
ama bak bu işin taktiğinde bir hata oldu. Ama şimdi taraftarlara soracak olursam ben böyle bir göz gezdirdim. Ali Yavuz Kol işin içinde olduğu için kimse üzülmedi.
Ya doğru, gençler oynasın bize. Ben onunla gençlerle ama yani ben şeye
Üzülmesinler zaten canım ya.
Ama orada bir Feghouli olsaydı
katılıyorum. Son dakika
Bence Galatasaray'la Diagne oynuyor diye üzülsün o Falcao'ya yazık.
bir Feghouli olsa, o topları bir Belhanda'ya gelse veya başka bir o yani pozisyonda diyorum şimdi mesela o topu daha olumlu kullanabilirdi.
Ya.
Çünkü genç oyuncu, tecrübesiz, onları yönlendirmek lazım. Ben yine diyorum maç ben kendim bile düşündüğüm şey ben de maçı çevirecek Galatasaray. Çünkü 1-1 oldu. Harbiden Galatasaray 1-2 geldi sağdan soldan orta bir şey ama o ara işte tabii dediğim gibi tecrübeli bir oyuncu olsa veya hoca o arkadaşı yönlendirseydi Belki 1-1 biterse kimse üzülmezdi diye düşünüyorum.
Mevlüt de güzel bir gol attı.
Yönlendirde söylüyoruz. Mesela ben Fenerbahçe'den örnek vereceğim.
Çok güzel.
Akşam kurdurduğu barajda. Orada 11 tane profesyonel futbolcu var.
Oraya da geleceğiz.
Adamlar senelerden tamam da yönlendirde yani Fener'de bile
Erman bu hep Fener'e hep iş gücü Fener
Tamam,
oynar bunlar.
Erman.
Şimdi
oraya geleceğiz.
Yani yönlendirme
Onu da konuşacağız. Onu da konuşacağız.
doğru söylüyor, doğru söylüyor aslında da.
olsa orada da yaparlardı.
Ama onu konuşacağız abi.
Şimdi Galatasaray hocam çok kötü oynadı. Bir tane
Aynen.
Kötü biz.
penaltıdan şutu var, başka bir şey yok. Zaten kötü oynadığı için artık penaltı aramaya başladı cezası forvet.
Aynen. Penaltı da penaltı değil zaten.
Çünkü yok hocam gelmiyor, top gelmiyor.
Değil. Aynen.
Gelmeyince ne yapıyor? Bu sefer işin sahtekarlığına kaçmak istiyor.
Doğru diyorsun.
İşi bitirmek istiyor. Bir de Galatasaray son haftalarda rakipten bir oyuncu atılıyor ve sürekli lehine penaltı çalınmaya başladı.
Ya bir de şimdi Galatasaray
Ya bir de adam her hafta penaltı aldırtıyor yani her hafta değil de bu Cak'la bu işi.
Yani şimdi ben hakeme de kızmak istiyorum ama bir yandan da diyorum ki ya bu penaltı hakem veriyor tamam da ya bu VAR'dan da geçiyor hocam.
ben de orada aynen harbiden ben de şimdi ilk baktığımda penaltı gibi gözüküyor ama sonra ağır çekimde hani bir de şimdi hani hakem ilk diyoruz ya ilk saniyede karar verecek zor.
Yani VAR dese ki ya sen ne yapıyorsun gel bakayım burada ne penaltı demiyor hocam. Orayı da geçiyor yani. Ya ters düştü işte bileğine takıldı, dirseğine takıldı neyse yani hakem verebilir.
Aynen. Ama abi VAR'dan bakılıp da geri dönmemesi yani ben bir de
Ben VAR'dan geçmez dedim ha, biliyorsunuz değil mi? Ben maçta dedim bu VAR'dan geçmez.
öyle ama maalesef.
Trabzon maçındaki penaltı VAR'dan geçmez dedim ama geçiyor.
Ya bir de Galatasaray hazır olmadığı Burak yani ikinci yarı başlar başlamaz 15 saniye gol yiyorsun. Böyle bir şey yok yani.
Hayır.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana? Ne zaman böyle biraz mücadeleci, dirençli takım çıksın bu bizim büyükler tırt oluyor.
Ya zaten ben bir şey söyleyeyim mi Erman?
Ya
Artık büyük küçük kalmadı. Ben sana söyleyeyim.
Ya zaten hepsi bunların futbolcu.
tabii canım artık büyük küçük
Zaten
Ne kaldı biliyor musun?
kalmadı. Her
bunların futbolcusu zaten.
Bak şu an Türkiye'de bizim artık ne var Gökhan?
hafta her şey olacak yani. Bu kadar belli.
Büyük küçük takım yok. Büyük camiler var. Biraz daha ufak camiler var. Şimdi büyük takımlar artık büyük cami olduğu için artık hani büyük takım küçük takım kalmadı bile yani.
O
Biz resmen lige döndük hocam ya Türk takımları.
kalmadı.
Avrupa'da tırtız zaten.
Ya zaten
Yani şuradaki kupanın peşine düştük ben sana söyleyeyim. <laughs> 50 milyon 100
şimdi
Hayır
milyonlar harcıyor.
Burak'cığım sana bir şey Burak.
55 tane kamera var bir maçta.
Şu pozisyona bir bakın.
Bu pozisyonu adamlar penaltı demediler ya. Penaltı değil demediler.
Ya abi bilmiyoruz ki neye verdi burada. Şuraya baksana tam.
Bak şu düşüşe hakem, bak hayır ben orta hakem için diyorum.
Ya o çarpıyor adama ya. Adam üstüne düşüyor.
Şu düşüşe penaltı verdi hakem, tamam mı?
He.
Yok ya.
Öyle bir attı ki kendine vallahi billahi.
Ama var şimdi bak ben buradan görüyorum bak ben şimdi buradan görüyorum ya.
Seyretmek bile istemem ben pozisyonu ya. Ya zaman kaybı.
Burak Galatasaraylı, Burak da görüyor.
Ha.
Sen tarafsızsın görüyorsun. Gökhan Beşiktaşlı görüyor. Hepimiz görüyoruz. Dördümüz de görüyoruz.
Vardaki niye görmüyor?
VAR'daki nasıl görmüyor hocam? O neyin peşinde yani?
Ya var. Ha bir şey soracağım. Siz bu hafta Serdar Tatlı'yı dinleyen oldu mu? Kurallarla ilgili.
Biraz dinleyebildim.
Onları en son bölüme atalım mı?
Ha tamam o da şey yapalım. Ben biraz dinledim de bazı konuları ben de bilmiyordum.
Çünkü ben
Orada duyduktan sonra biraz daha olumlu bir şey geldi mi değil. Ama sonuçta en azından öğrendik neye göre hakemler karar veriyor.
Zaten Serdar Tatlı konuşmadı ki hakem konuştu.
şimdi biz Galatasaray'ı kapatmadan önce dediğim gibi yani az kadroyla çıkar yine durum değiştirir yani Galatasaray.
Hep o yandan seyretti.
Ama Burak ama şimdi az kadro değil Galatasaray biliyor musun?
Yanlış kadro da çıkardı ya Fatih Hoca.
Saracchi'si geri geldi. Eksikler.
Saracchi ama sakat çıktı çünkü Emre Taşdemir'de Covid çıktı bir maç bir gün önce.
Doğru doğru yok hani şimdi baya
Zaten birinci gol Saracchi'nin suçu.
aynen hem Saracchi hem Lins ikisi sağ.
Sağ bek sol bek
Saracchi de sakat çıktı
Bak
iki bekin suçundan
zaten.
şimdi bir şey söyleyeceğim Gökhan bak biz hocalık yaptık futbolda ben de maçı seyrederken sonra da şey yaptım.
gol oldu.
Sağ bekin arkasından top atılıyor. Hep arkaya top attığın toplar hep geçti zaten Karagümrük'e hiç pozisyon.
İşte orada Luyindama arandı.
Şimdi sağ bekin arkasından top atılıyor. Normalde futbolda hani taktik bunlar artık yıllardır oynayan top. Ne deniyor? Sağ bekin çıkmışsa sol bekin biraz kademeye gir. Hani yetişebilmesin.
Tabii canım.
Şimdi sağ bekin çıkmış. Sol bekin de yok ortalıkta.
İkisi de yok.
Adamın sol açığı pas yapıyor. Sağ açıdan gelen adam gol atıyor. Yani orada hani çok büyük
Aynen.
Bir de siyahi oyuncu neydi sizin sol bekin adı?
Saracchi.
Saraç'ın bir kere 10 metre arkasından depara başlıyor. Saraç'ın önüne geçiyor zaten.
Saracchi sakat çıktı diyoruz maça. Emre Taşdemir oynayacakmış.
E tamam da ne olursa olsun sen düz koşacağına sağ koş. Adamın
Emre Taşdemir
Ya
yolunu kes.
oynayacakmış.
zaten defansta dururken bir arka bir ön durur değil mi hocam
Pozitif çıkınca
Aynen.
yani?
Ya zaten şimdi
Hani birisi arkasında durur Mevlüt'ün, biri önünde durur.
orada
Mantık olarak bu zaten yani.
ya biz aynen çok kötülerdi.
Koşarken zaten görüyor yani, bakıyor böyle arkasında.
Kötü durdular yani.
Taktik maktiğe de girmek kötülerdi
aynen.
Bu arada Tayland'da Antalyalı 2 haftadır yok.
bu hafta. O da yok. O da acaba o da mı Covid?
Yani bir adama bir laf
Ama çok yoruldu o da.
Ama o
O
söyledik, adamı bitirdik
yoruldu.
çok yoruldu Erman.
yani.
Gökhan adamı bir övdün, adam
Adamı övdük,
Tamam da adam ne
ondan sonra sağdı.
bitirdik adamı yani.
yapsın ama bu adam şimdi takım mı kurtarsın gözünü seveyim ya.
Ya bir övdün adam
Ne yapsın ama?
Bir
bitirdin, ne göz var sende.
O Atiba gibi hayatta olamaz, daha seneler
dakika, bir dakika. Şimdi
Hocam
lazım ona.
bir dakika, bir dakika.
bilerek yapıyor ha. Nazar değsin diyor.
Ya bırak, adam güzel
Bir dakika.
Yemin ediyorum.
oynuyor topu ya.
<laughs>
Sakin.
120 dakika adamın anasını ağlattınız.
Sakin.
Ne bekliyorsunuz adamdan anasını satayım?
Sakin.
Öbürleri parayı alacak. O mu yiyecek pastası?
Bu konuda Gökhan abi katılıyorum. Bütün maçları oynadı yani. Orada katılıyorum.
Ama ne göz var, ne göz.
120 dakika adam.
Maşallah.
Adam var ya.
Ne ciğer var adamda koştu.
Haftaya nazar boncuğu böyle bak.
Harbiden
<laughs>
Şimdi
Mevlüt yeni girmiş.
Tayland dedi, şöyle dedi, böyle dedi.
Mevlüt yeni girmiş, 5 dakika sonra o depara attı adam. Sen 120 dakika koştuktan sonra hoca görürdüm senin o ne kadar koşabileceğini o son dakikada.
Sen dalga mı geçiyorsun? O statta ne bu yürüyerek gidiyormuş sonra.
Ya.
<laughs>
artık
Hayret bir şey ya.
Hiç tanımamış seni.
Mevlüt geçen sene Fenerbahçe'de gol atamadığı için burada atmak zorundaydı artık.
Kupada atıyordu kanka.
Bir tane attı.
Teyze.
<laughs> Neyse.
Teyze.
Abi ama Mevlüt'ün geçmişi de iyi yani.
Ama güzel gol attı.
Adam biliyor Avrupa'da nelerde
Ta Paris Saint Germain'de oynamış hocam
Evet.
oynadı adam.
yani.
Topu önüne aldı. Bir kere dokundu, ikinciye gol.
Gol çok güzel.
Şimdi maçın hakemiyle ilgili bir şey diyeceğim.
Ha.
Şimdi maçın hakemi bir dakika.
Allah onu belasını vermesin. <laughs>
Şimdi burada siz hakeme mi suç ararsınız yoksa MHK'ye mi? Ona siz karar verin.
Ben biraz VAR'a gittim ya bu gene kafam varda.
Şimdi bakın. Mustafa Öğretmenoğlu 4 Aralık'ta Beşiktaş Kasımpaşa maçında var hakemi.
Hı hı.
5 Aralık'ta testi pozitif çıkıyor.
Okey.
6 Aralık'ta karantinaya giriyor. Karantina sürecini 14'ten 10 güne düşürdükleri için maçtan bir gün önce karantina süreci
Evet.
Beşiktaş başvurdu, kabul etmediler.
bir dakika. Karantinadan yani maçtan bir gün önce karantina süreci bitiyor. Bu adam hiç antrenman yapmadan, bu adam ilaç alarak nasıl maça verildi?
Ya da niye?
Bu maça verildi.
Ben
Bana verdi mi hocam? Dördüncü hakem yapıyor adam.
E niye ona bakarsan Necip de çıktı. Bizim futbolcular da çıktı. En Sakala çıktı direkt.
şimdi Burak şimdi bir şey soracağım.
Covid bittikten sonra, karantina bittikten sonra direkt adamlar maça çıktı antrenmansız. Yani.
Onlar antrenman yapıyordur. Bireysel yapıyor.
Olur mu Necip dün karantinası bitti, bugün oynadı hoca.
Yok.
Hocam onlar yapıyorsa hakem de yapıyordur canım o
Abi teste sokulmamış.
Efendim?
zaman.
Hakemler teste sokulmamış ama.
Hayır hayır, hakem de yapmıştır belki kapalı spor salonunda falan.
Şey testine. Antrenman testine sokulmadan maça çıkarılmış.
Şimdi bu Burak'cığım bir şey söyleyeceğim ben sana. Şimdi bak o 10 günde Bir futbolcu olsun, hakem olsun çok şey eksik olmaz yani.
Bilmiyorum.
Kondisyonda şimdi tamam belki.
Yani hayvanlar gibi yemedikten
Ama
Ha bir de nasıl atlattığı önemli.
sonra evde çıkar yersin yani.
ikincisi ben şimdi bunu söyleyecektim. Ben şimdi Erman'ın ağzından aldı.
Ağır mı atlattı ya hafif mi atlattı?
Şimdi bu Covid naletini bazıları çok ağır geçiriyor. Bazıları da hiç semptomu bile hissetmiyor. Ama sadece pozitif çıktığı için 10 gün karantina kalıyor ama hiçbir şey olmadığı için ben de ondan o yandan hani çok şey görmemek lazım.
Vallahi Ronaldo sendromsuz geçirdi.
Bir de 10 gün ya onu artık MHK karar verecek de ama güveniyor demek ki Mustafa Öğretmenoğlu'na.
Ama başka hakem mi yok? Bence ona hiçbir şey olmaz. Bu hakemden bir şey olmaz. Kusura bakmasınlar.
Tamam da niye hocayı maç vermesin ki?
Çünkü o
Yani bir Covid oldu diye cezalandırmak gerekmiyor yani o yüzden de.
Hayır hayır, o maçı vermesin demek istiyorum.
Tetikçi mi diyorsun, Galatasaray'a mi geldi?
hakem, hayır şimdi o hakem Kasımpaşa maçında kimdi o?
Ronaldo mu?
Mensah'a yapılan harekette penaltıda VAR'da çağırmadı.
<laughs>
Çağırmadılar aynen.
Çağırmadı. Yapacak bir şey yok. Biz alışkınız.
Yani bu ne demek?
Ya bir gerçek var.
Bu hakemden bir şey olmaz.
Şimdi bu
İster saha içinde ister VAR'da olsun hiçbir
Burak
Ya
şey yapamaz.
bir gerçek var.
hakem zaten dün 64. dakikadan sonra gitti. Ona göre
Abi bir şey soracağım ben size. Şimdi bana peki hangi hakem iyi maç yönetiyor şu an bir söylesene bir.
Malatyaspor maçının hakemi çok iyiydi, Fenerbahçe Malatya.
Evet.
Müthiş bir hakemdi ya.
Evet.
Şey genç bir çocuk değil mi? O ismini şimdi bilmiyorum ne
Ha, müthiş bir hakemdi yani.
Erkan Özdamar.
olduğunu. Ya ben ama bir şey soracağım.
Pozisyon gösteremedik hocam burada.
Bak ben geçen de şimdi bu Serdar Tatlı'yla konuşurken dinledin mi? Abi bence hakemlerin en azından amatör de olsa futbol oynamış olması lazım.
Ben de öyle düşünüyorum hocam ya.
Şimdiki hakemlerin çoğu şeyden geliyor. Biri baktım o Malatya maçı yöneten herhalde hakemdi galiba bilmiyorum da.
Dansöz mü?
Ha.
Yoga mı ne yapıyormuş? Abicim
Dansöz.
Ama adam.
<laughs> O ne lan?
ya ama bırak.
nerede oynuyor gidelim seyredelim onu. <laughs>
Ya Erman bak şimdi.
Kanka zumba mı bir şey yapıyor, öyle bir şeyler.
Aynı ama abicim ya bir futbol içine gelmesi lazım ki futbolcunun düşündüğünü belki de o an hani futbolun sahtekarlıklarını, futbolun harbi gerçek güçlerini bilir belki hisseder. Şimdi abi bunlar futbol oynamamış. Artık bir de herhalde en büyük şeyleri Burak VAR'a güveniyor. Nasıl olsa diyor yanlış da çalsam buradan dönüyor nasıl olsa.
Sana diyorum ya hocam, çalayım kurtulayım diyor.
Böyle bir şey olmaz aynen.
Oradan nasıl dönerse döner diyor yani.
Döner aynen. Doğru diyor. Onun için bence abi çok gerideyiz. Hakemlerimiz harbiden çok gerideyiz yani.
Çok gördük, çok kötü hocam.
Peki
Çok gerideyiz abi.
Niye canım, dünkü Collina'mız iyi maç yönetti bence.
o zaman.
Yeni Collina.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim. Bir dakika. Bu bölümü burada kapatalım. Galatasaray'ı burada kapatıyoruz.
Kapatalım. Sen tespihini bu akşam lütfen çekmeyi unutma, sabır tespihini.
Tespih için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, seve seve.
Tespihim yoktu evde.
Ya bir dakika Gökhan bu
Basın nasıl bir şey ya?
Lüle taşıdır, haberin olsun yani, o ekstra geldi.
Gökhan'cığım bizim Burak Galatasaraylı mı sen bu tek bir
Ne taşı?
Lüle taşı mı diyorlar?
dakika.
Ne taşı diyorlardı ona?
Bakayım.
Erman'ım.
Ya şimdi girme şimdi bakayım karıştırma şimdi.
Ya Allah belanı vermesin, plastikle lüle taşı ya.
Montaj, montaj! Montaj yap buraya, montaj!
Erman ben anlamadım da sırf Burak'a niye getirmişsin
Kapat.
Hocam şurada köşede, hocam köşede Sudanlılar var.
onu anlamadım.
1 euroya satıyorlar, yemin ediyorum.
Bakayım bir şuna.
Lüle taşı dedim ya.
Lan bu ne lan?
Ya idare et ya.
Ama iyi. Burak'cığım sana sabırlar diliyorum.
Eyvallah sağ ol.
Ya hediyenin kalpten gelmesi önemli.
Çok önemli.
Kapatıyoruz burada. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Abone olun arkadaşlar, yorum yapın, isteklerinizi de yazın. Ne isterseniz yapmaya çalışacağız lütfen.